Herkese merhaba. Şu an saat 12. Ben eve gidiyorum tekrar yemek yemeye. Sabahleyin bir smoothie içmiştim. Birazcık ses olabilir. Sonra da okula geldim ders çalışmak için, kütüphaneye geldim. Evde biraz çalışamıyorum, motivasyonumu kaybettim diye. Ve çok sıkı çalışmam lazım. Yazmam gereken 2 tane makale, hazırlamam gereken bir tane seminer, bir makalenin sunumu ve bir tane de poster var. <sighs> Öleceğim. Onlar için geldim. Şimdi eve gidiyorum, yemek yiyeceğim. Daha sonra dönmem tekrar muhtemelen üniversiteye. Evde çalışırım. Çalışmaya devam ederim. Bir de dün Reformer Pilates'e başladım. Ve her tarafım ağrıyor. Bu kadar ağrıyacağını tahmin etmemiştim. Yarın da gideceğim. Öyle. Bakalım. Görüşürüz yemekte. Öğle yemeğini hazırladım şimdi. Mercimek çorbası içeceğim. Bu yemlik tekircan falan diyor bizimkiler. Bahçede çıkan otları toplayıp annem bir yemek yaptı. Onu yiyeceğim. Bu ekmeğin tamamını yer miyim bilmiyorum. Muhtemelen yerim. Birazcık da acı biber turşusu. Öyle bir öğle yemeğim olacak. Portakalımı yiyerek günü sonlandıracağım. Şu an saat 21.59. Başka bir şey yemeyeceğim artık bundan başka. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.